Bazı insanlar dünyaya hükmetmek için değil, kalplere dokunmak için gelir. Diana Frances Spencer sarayların duvarları arasında büyümedi. Ama duvarların ardındaki yalnızlığı herkesten çok tanıdı. Sadece 36 yıl yaşadı. Ama milyonlarca kalpte sonsuz bir iz bıraktı. Diana Frances Spencer 1 Temmuz 1961'de İngiltere'de doğdu. İngiliz aristokrasisinin köklü Spencer ailesine mensuptu. Babası 8. Earl Spencer, annesi Frances Roche. Ama her şey dışarıdan göründüğü kadar kusursuz değildi. Henüz 6 yaşındayken annesi evi terk etti. Mahkeme velayeti babaya verdi. Diana o gün ilk kez kırıldı. Bir annenin yokluğu onun ruhunda onarılamaz bir boşluk bıraktı. Ailesi soyluydu ama duygusal destekten yoksundu. Diana'nın içinde büyüyen yalnızlık onu hayal dünyasına itti. Müzik, bale, yardım çalışmaları, bunlar onun kendi gerçekliğini kurduğu alanlardı. İçten, duyarlı ve başkalarının acılarına karşı olağanüstü hassastı. Ama aynı zamanda hep yetersiz hissediyordu. Annesizliğin açtığı yara, ileride Diana'nın insanlara şefkatle sarılmasının temeliydi. 1977 yılında henüz 16 yaşındayken Prens Charles ile tanıştı. İlk bakışta aşk değildi ama bir planın parçasıydı. Charles evlilik çağındaydı. Kraliyet saf, skandalsız, genç bir eş arıyordu. Diana bu mükemmel adaydı. 1980'de ilişkileri ciddileşti ve 24 Şubat 1981'de nişanlandılar. Diana'nın yüzüğündeki safir taşı sadece bir mücevher değil, bir yükün simgesiydi. 1981'de yapılan görkemli düğün 750 milyon kişi tarafından izlendi. Ama o düğün Diana'nın gözünden yaşlar süzülürken gerçekleşti. Çünkü daha ilk günden Charles'ın Camilla Parker'a olan bağlılığını biliyordu. Ama ne olursa olsun Diana bu evliliğe aşk ve umutla başlamıştı. Henüz 20 yaşındaydı. Sevgiye, kabul edilmeye aç bir genç kadındı. Ama karşısında buz gibi bir sistem ve duygusuz bir eş vardı. Sarayda geçen ilk yıllar Diana için kabustu. Camilla hep oradaydı. Telefonlar, gizli mektuplar, karşılaşmalar. Charles asla vazgeçmemişti. Ve Diana zamanla 3 kişilik bu evliliğin içinde kırılmaya başladı. Kamera karşısında gülümsüyor ama perde kapanınca ağlıyordu. Yeme bozukluğu gelişti. Bulimia. Kendi deyimiyle sevilmediğini hisseden bir genç kadının hayatta kalma çabasıydı bu. Basın onun her adımını izliyordu. Ama ne prens ne de kraliyet ailesi onun yanında durmuyordu. Kraliçe Elizabeth bile mesafesini hep korudu. Güçlü olmalı, duygularını göstermemeli diyordu sistem. Ama Diana duygularıyla var olan biriydi.
1982'de Prens William, 1984'te Prens Harry dünyaya geldi. Diana için bu çocuklar hayatın anlamıydı. Onları sıradan okullara gönderdi. Kendi elleriyle yemeklerini yaptı. Okul toplantılarına katıldı. Onlara sadece prens değil, insan olmayı öğretti. Harry yıllar sonra şöyle dedi: "Annem bize sıradan şeylerle mutlu etmeyi öğretti. Pizza, sinema ve sarılmak." Diana'nın çocuklarıyla olan ilişkisi kraliyet için fazlasıyla normaldi. Ama halk bu doğallığı sevdi. İşte o anda halkın prensesi doğdu. Diana yalnız bir eş değil, aynı zamanda bir aktivistti. 1987'de eldivensiz bir şekilde bir AIDS hastasının elini tuttu. O fotoğraf dünyada ön yargıları yıktı. Kraliyet buna karşıydı ama Diana umursamadı. Cüzam hastalarını ziyaret etti. Bosna'daki mayın tarlalarına girdi. Angola'da çocuklarla yürüdü. Her dokunuşu sevgiyle atılan bir tokattı bu sisteme. Bu sırada Charles, Camilla ile görüşmeye devam ediyordu. Hatta basına sızan kasetlerde Charles'ın Camilla'ya skandal ifadeleri duyuldu. Diana artık susmadı. Bir BBC röportajında her şeyi açıkladı. "Bu evlilikte üç kişiydik" dediğinde dünya sarsıldı. 1996'da Diana ve Charles resmen boşandılar. Diana ünvanını kaybetti. Artık majesteleri değildi. Ama halk onu ünvanıyla değil, kalbiyle sevmişti. Kraliyet onu dışladı ama dünya bağrına bastı. Yeni hayatında Diana yardım kuruluşlarına daha fazla zaman ayırdı. Halkla iç içeydi, güler yüzlüydü ama hala yalnızdı. Bu sırada kalbini bir kez daha açtı. Dodi El Fayed, Arap milyarder Muhammed El Fayed'in oğlu. İlişkileri medyada büyük yankı uyandırdı. Irkçılık, nefret söylemleri, kraliyet yandaşlarının baskıları ama Diana umursamadı. İlk kez özgürce sevilmek istiyordu. 30 Ağustos 1997 gecesi. Paris'te bir otelden çıktılar. Peşlerinde paparaziler vardı. Hızlıca tünele girdiler ve bir daha çıkamadılar. Araç tünelin beton kolonuna çarptı. Diana ağır yaralıydı. Tüm müdahalelere rağmen sabaha karşı 4'te hayatını kaybetti. 36 yaşındaydı. Dünya dondu. İngiltere yas tuttu. Kraliyet ilk başta sessizdi. Ama halk sarayın önüne çiçek yağdırdı. Bir prenses değil, bir insan, bir anne, bir sevgi sembolü uğurlanıyordu. Diana öldü ama kalplerde yaşamaya devam etti. William ve Harry annelerinin izinden gittiler. Onun sevgisini, doğallığını ve içtenliğini taşımaya çalıştılar. Bugün hala fotoğrafları, sözleri, eylemleri milyonlara ilham veriyor. Çünkü Diana bize gösterdi ki zenginlik, ünvan, saraylar hepsi boş. Gerçek güç sevmekte, sarılmakta, insan kalabilmekte. Diana bir prenses değildi. Bir kalbin çığlığıydı ve bu çığlık hala duyuluyor.
Hayat bazen Diana gibi hissettirebilir. Sevilmediğini düşündüğün, sustuğun, mücadele ettiğin ama görünmediğin anlar olur. Ama unutma, en karanlık gecede bile bir yıldız doğabilir. Ve bazen sen bir başkasının umudu, ilhamı, ışığı olursun. Diana bize gösterdi ki kırılmış olmak, parçalanmış olmak, yetersiz hissetmek son değil. Aksine yeni bir başlangıcın işaretidir. Sen de kendi hikayeni yazabilirsin. Saraylarda olmasan da insanların kalbinde taht kurabilirsin. Çünkü gerçek güç içimizdeki iyilikle, sevgimizle, vazgeçmeyişimizle doğar.